Yaşanan son gelişmeleri ve bankadan yapılan açıklamaları sizlerle paylaştık. Konuyla ilgili de bir görüş alacağız. Avukat Serkan Günel konuğumuz olacak. Şimdi karşımızda kendisi. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Buse Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi bankadan açıklama geldi. Sizler de dinlediniz. Olayla ilgili herhangi bir kurumsal sorumluluk duymadıklarını ve e, olmadığını aktardı banka. Peki bu banka yetkililerinin dışında bir saadet zinciri oluşturulması yahut kimleri Ponzi olarak adlandırılıyor bilmiyoruz ya da bir fona bu şekilde para yatırılması, bunun karşılığı nedir hukuki süreçte? Sizce nasıl bir durum yapılan açıklamalarla birlikte?
Şimdi aslında tam da sizin de tanımladığınız gibi bu bir Ponzi sistemi gibi gözüküyor. <clears throat> Burada bir e, dolandırıcılık durumu var ama bu tek başına Seçil Erzan tarafından mı yapılmış? Bu aslında e, bizim e, daha çok basından tabii bildiğimiz bir başka soruşturma daha devam etmekteymiş şu anda. O diğer soruşturmada ortada çıkabileceğine inanıyorum. Çünkü e, aslında Seçil Erzan'ın da ifadelerine bakıldığında bir anlamda kendisinin de e, bu işten diyelim bu sistemden hiç para kazanmadığını, hatta mağdur olduğundan bahsediyor. E, yine tabii <clears throat> pek çok kişinin ifadesinde fonun isminin zaten e, Fatih Terim Fonu olarak adlandırıldığı söz konusu. Dolayısıyla aslında Denizbank'ın açıklamasının biraz e, geç olduğunu düşünüyorum ama Denizbank kadar açıklama yapmakta gecikmiş bir diğer ismin de Fatih Terim olduğunu düşünüyorum. Yani sonuçta e, ortada iki ihtimal var. Ya kendisinin ismini kullanan e, ve bu nedenle e, kendisinin şikayetçi olması gerekiyor Seçil Erzan'ın e, hakkında ve diğer kişiler hakkında, e, ya da savcılığın bu konuda bir araştırma yapması gerekiyor. E, isteyerek
Sayın Günel, şimdi Fatih Terim'in adı resmi olarak bir bankanın fonunda geçiyor mu yoksa basın tarafından mı aslında bu şekilde adlandırıldı?
Yo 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 hayır hayır kesinlikle şeyden bahsediyorum. Resmi olarak değil, bahsettiğim şey Seç-, Seçil Erzan ve diğer mağdurların bahsettiği.
Değil mi? Evet, tamam. Evet. Hı hı.
Diğer az önce çünkü ismi geçen, evet evet ee, burada iki ihtimal olabilir.
İnandığı isim olarak inandığı fon. Evet.
Ya yani böyle bir önemli isim, şöhret isim, e, futbolda önemli başarılara imza atmış bir kişinin isminin kullanılması ya da bilerek ya da bilmeyerek, çünkü kendisi de diyor ki kızım kadar severdim, nasıl böyle bir şey yaptı anlayamadım diye. E, bilmeden de böyle bir duruma neden olmuş olabilir. Ama bir yandan da tabii şunu anlıyoruz ki Denizbank'ın da açıklamalarından aslında bir kısım mağdurun da e, bu zararlarını de Denizbank'tan tahsil etme gibi bir e, talepleri, istekleri var. Burada da zaten en çok dayandık.
Sen bankayı mı işin içine dahil etmek istiyorlar?
Yani şimdi tamamen zaten işin içinden dışında e, diyemeyiz. Sonuçta bir e, şube müdürleri söz konusu. Hatta bu bankanın e, Galatasaray'ın e, o çalıştığı Florya'da şube müdürüyken daha sonra Levent'e atanmış biri. Dolayısıyla yakın ilişkiler içerisinde olduğu biri. Burada zaten e, Borçlar Kanunu'nun altmış altıncı maddesine gitmemiz lazım. Adam çalıştıranın sorumlu olarak geçen bir durum var. Burada da iki ihtimalden bahsedilir. Adam çalıştıran kişi kişileri seçerken, yani insan çalıştıran diyelim, e, insan e, seçerken kurumlar bu kişilerin tüm özelliklerinden de sorumludur. Ancak buradaki ifadede, kanunda geçen ifade işin yapılması sırasında işlenen, yapılan zararlardan sorumludur der. İşte zaten Denizbank'ın açıklamasında da şu anda e, anladığımız, anlatmaya çalıştıkları, bu kişi bankayla ilgili bir iş yapmıyor. Aslında bunu anlatmaya çalışıyor. Yani paralar bankanın dışında alınmış, verilen belgeler Denizbank'ın ya da herhangi bir bankanın verebileceği anlamda makbuz adı altında verilebilecek belgelerden değil. Her birimiz en azından vizeye başvururken bir hesap özeti almışızdır. E, biliriz bankadan verilen belgelerin ne olduğunu. Yani bir kişinin sadece imza atması yeterli değil. E, ben aslında bakarsanız şahsen, şahsi yorumum, Denizbank'ın açıklamalarından az çok tatmin olduğumu söyleyebilirim. Orada bir tek e, bir kafa karıştıran durum aynı zamanda bir yardımcısının da bir belgeye imza atması. Ama burada da açıklama olarak çok fazla belgenin arasında olduğu için böyle bir imza atıldığından bahsediliyor. Ee, ama bu demek değildir ki e, banka adına dava açılmayacak. Sonuçta özel hukuk kısmıdır bu. Aynı konunun hem özel hukuk hem ceza hukuk kısmı var bildiğiniz üzere. Ee, özel hukuk anlamında bu alacağın tahsil mağdurlar tarafından Denizbank'a bir dava e, açılacağını ve e, açılmış da bir dava olduğunu zaten biliyoruz. Bunun süreceğini düşünüyorum. Yani bu, bu senelerce sürecektir.
Peki.
E, açılmasında bir şey yoktur, ama sakınca yoktur. Ama burada tabii Denizbank'ın e, bu davada ileri süreceği zaten bütün doneleri biz bugünkü açıklamasında görüyoruz.
Peki ben iki kısa soru daha sorabilir miyim hemen size?
E, bankamızla ilgili.
Çok az zamanım kaldı, yaklaşık iki üç dakika kadar.
Tabii.
Ee, bu fonlara para yatıranlar, bunların aslında bir sorumluluğu olacak mı hukuk karşısında?
Tabii.
E, çünkü baktığımızda resmi olmayan kayıt dışı bir para olarak da adlandırılabilir. Siz nasıl görüyorsunuz?
İşte oradaki tamamen ayrım oradan kaynaklanıyor. Yani bu kişiler, herkes her istediği kişiye para verebilir. Yeter ki bu paraların kaynağı belli olsun. Dolayısıyla kimseyi bir kimseye para verdiği, hatta dolandırıldığı için bir anlamda suçlayamayız. Ancak bu paraların pek çoğunun e, açıklamalardan gördüğümüz kadarıyla banka sistemlerinden çekilmiş ya da gönderilmiş paralar olmadığı gözüküyor. Dolayısıyla e, bir inceleme yapılırsa e, bu yatırılan, yatırıldığı iddia edilen de diyebiliriz. Bilemiyoruz çünkü ortada resmi bir kayıt yok. E, Nereden geldiğinin sorulması konusunda bir kayıt dışı para söz konusuysa orada da tabii bir sorumluluk doğacaktır.
Son bir soru daha. Şimdi avukat olarak siz benzer durumlarla çok sık karşılaşıyor musunuz ve nelere dikkat edilmesi gerekir böyle durumlarda yahut şüpheli durumlarda? Mesela bir çizgili kağıt üstüne yazılmış birkaç not ve altına atılmış bir imza muhtemelen yeterli olmayacaktır. Çok kısa bir iki cümleyle rica edeceğim.
Kesinlikle, kesinlikle bu, bu, bu çok aslında e, davranışsal ekonomik bir durum. Enflasyonist ülkelerde e, karşılaştığımız bir durum. Türkiye'nin de dünyanın da karşılaştığı bir ekonomik krizde insanlar paralarını bir şekilde daha fazla değerlendirmek, enflasyon karşısında ezilmemesini istiyor. Ancak burada e, ne vaat edilirse edilsin, hatta kim tarafından vaat edilirse edilsin, bu olayda bir banka müdürü bunu yapıyor ki burada da güvenilirliğini kullanıyor. İnsanların resmi kurumlar, resmi imzalı belgeler dışında hiçbir fona güvenmemesi gerekiyor. Zaten fon bile denilmesi buna yanlıştır. Çünkü fon dediğimiz şey S P K tarafından düzenlenmiş, kayda alınmış e, sepetlere biz fon diyebiliyoruz. Burada sadece bir Ponzi sisteminden söz etmek mümkündür diyorum. Bunlardan insanların kaçınması lazım.
Çok teşekkür ediyoruz. Serkan Günel, avukat Serkan Günel konuğumuzdu.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun tüm değerlendirmeleriniz için. Evet, yapılanlara, yaşananlara bir değerlendirme, bir